Yok şeyden eh, şeyden şey yapamadım. Belimde çivi var ya, altı tane yok, o baya bir buçuk sene falan yürüyemedim ya ondan.
Geçmiş olsun. Ha. Şimdi nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyi gördük sizi. Siz neler yapıyorsunuz?
Canım benim, ben de sizi gördüm daha iyi oldu. Şimdi doktorumdan çıktım. Ee, işte dedim ya size estetik filan, hani zayıflayınca onu sordum filan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi eve gidiyorum.
Ee, neler yapıyorsunuz e, bu arada? Şu anda
Bu arada şöyle işte e, şarkılar var. E, Şehrazat'ımıza saygı albümü yapıyoruz. Onun şarkısı var. Stüdyoya gireceğim. Ondan sonra e, benim e, Zerrin Özer Arşiv iki olacak. Onun çalışmaları var. Öyle.
hangi yani bir, bir yapım firmasıyla mı anlaştınız kendi albümünüz için yoksa
O Samsun Bey'leyiz.
yani onunla berabersiniz.
Evet.
Başka e, sağlık durumunuz iyi, iyi gördük sizi.
Sağlık durumum iyi işte, bazen zaman zaman belim ağrıyor. O pis doktorun yüzünden.
Ne oldu efendim onu tam bilmiyoruz da.
<laughs> Ee, yok çocuklar iki tane ameliyat yaptı. Ee, bir tanesinde e, parça unuttu omurilikte. Çok büyük sancılarla filan e, uyandım. Ertesi günü gene ona yaptırdım.
Hı hı.
Hani üzüldü o yapsın, yani o da istemezdi filan diye. Bu sefer de neşterle, neşteri almaya çalışırken omuriliğin altından bu sefer yürüme merkezimi zedeledi. Ben e, yürüyemedim. Bir buçuk sene tekerlekli sandalyeyle gezdim. Hatta asansörle ev tuttum o yüzden. Ondan sonra sonra e, Profesör Nezih Özkan canım hocam e, ve bu arada e, fizyoterapist ablam var.
Hiç de Hı hı.
O beni ayağa kaldırdı. Yani yerden e, boşalıyordu ayağım, kalkamıyordum. Ondan sonra e, bir buçuk sene tedaviden sonra ablamın çok e, ciddi çalıştırmasından sonra ayağa kalktım. E, sonra Nezih Özkan e, ameliyat etti profesör. Buradan da saygılarımı iletiyorum. Altı tane çivi var şimdi. Bir de şey var, vertigo var. Böyleyim.
Öyle mi?
<laughs>
Geçmiş olsun. Hiç duyurmadınız insanlara bu e, sağlık durumunuzu belli etmediniz, söylemediniz ama.
Yo yo yani ne bileyim, gerek yok. Yo, bilen biliyor. Çünkü e, o zaman tabii e, e, programımız vardı televizyonda.
Evet.
Oturarak e, okuyordum. Hani saygısızlık olmasın diye. E, Sayın halkımıza açıklamada bulunuyordum küçük küçük, yani neden ayakta durmadığıma dair mecburen.
Peki o doktordan davacı oldunuz mu efendim yoksa isim?
Valla burası Türkiye. Amerika'da olsa onun lisansını almışlardı elinden. Benim gibi çok birkaç kişiye de aynı şey yapmış. İsmi lazım değil. Ve hala doktorluğunu yapıyor, sürdürüyor. Benim ne işler kaybettim, neler neler neler. Bırakın e, moralim alt üst oldu. Yani tekerlekli sandalyede gezdim. Nail Bey sağ olsun. Bütün böyle e, yıllarca e, öyle gittik geldik.
Peki
Bir dava gibi bir olacak mı ileriki zamanlarda o doktor hakkında? Yani sağlığınız bozuk.
Yok artık çok geçti. Gerek de yok.
peki bu
Gerek yok. Allah'ım her şeyi görüyor. Hiç gerek.
bu albüme gelelim. Hangi şarkılarınız var? Birkaç e,
Valla e, iki yüzden fazla şarkımız var.
biliyorum birkaç tanesi
E, onlardan seçeceğiz işte.
daha ne olsun diyorsunuz.
Bu Z kuşağı sanatçıları ve diğer canlarla beraber birlikte okuyacağız belki.
İsim verebileceğiniz birileri var mı beraber okuyacağınız düet albümü galiba?
Bir daha yok, daha şu anda toplantısını bile yapmadık ama önümüzde neler yapacağız diye e, bu böyle bir trafik var. Diğer mesela e, e, şarkılarını okuyacağım arkadaşlarım var albümlerinde düet olarak. Yani bu ara bir stüdyoda bayağı bir zaman geçireceğiz.
Yeni dönem şarkıcıları nasıl buluyorsunuz? Di- Dinlediğiniz, e, izlediğiniz, beğendiğiniz birileri var mı?
Valla bazılarını çok beğeniyorum, bazılarını beğenmiyorum diğer insanlar gibi. E ama
Şarkılarını mı beğenmiyorsunuz yoksa müziğini mi? Hani
yani bazı şarkıları beğenmiyorum, bazı rapleri acayip seviyorum. Eee... Bilmiyorum, bu, sanırım bu bir elektrik meselesi. Yani hani o enerji meselesi demek ki.
Peki, peki efendim yani Müslüm Bey'in, Bergen Hanım'ın e, hayatları film yapıldı.
Evet.
Size böyle bir telif, e, teklif geldi mi? Siz birisiyle anlaştınız mı?
Şimdi şöyle, ben katiyen, ben öldükten sonra röportaj verdim geçen pazar. Hiçbir şeyim yapılmayacak. Benim vasiyetimdir bu. Öldükten sonra ne Zerrin Özer filmi, ne Zerrin Özer ödülü, ne Zerrin Özer gecesi, hiç böyle şeyler istemiyorum asla.
Peki neden küskün müsünüz?
neden?
Sanatçılara çünkü yaşarken yapacaksınız. Türkiye'de bir tek böyle bir e, e, timing e, zorunluluğu var. Yani güncellik gibi böyle saçma sapan cahil insanların oluşturmuş olduğu bir şey var. Ama Amerika'da ne kadar veya Avrupa'da ne kadar yıl emek verdiyseniz ona göre bir adım ayağa kalkar karşınızdaki insanlar. Türkiye'deki bu anlayıştan nefret ediyorum, bu zihniyetten nefret ediyorum. Ya her an bırakabilirim de bu işi. Hiç belli olmaz.
Çünkü ben biliyorsunuz mahallenin delisi.
Yok estağfurullah. <laughs>
<laughs> Her şeyi dobraca söylerim biliyorsunuz. Hiç saklamam da hiçbir şeyi. E, çünkü e, gerçekten bu işlere çok canım sıkkın. Yani bir bakarsınız her an Urla'da yaşıyor olabilirim yani.
Peki ne yapılması lazım? Sizin ya,
Bak çok bilmiyorum biz görür müyüz ya.
kırgınlıklarınız var.
Hiç kırgınlıklarım yok. Herkesi affettim, herkesi. Çünkü çocuklar bizler yargılama hakkına sahip değiliz canlarım. E, çünkü yargılama hakkına Rabbim sahip, Tanrım sahip.
Hmm.
E, o yüzden bizler yargılama hakkına sahip değiliz ve hiç kimseye ne küslük duyuyorum. Bir kere hepsini seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Yine eski o e, eski düşüncedeki, yani bu hayatı bilmeden, öğrenmeden e, oluşan e, e, Zerrin'in beynine sahibim şu anda.
E, son dönemde sahne kıyafette de çok tartışılıyor efendim. Takip edebiliyor musunuz bu konuyu?
Sahne kıyafetleri.
Yani ünlülerin işte şarkıcıların sahne kıyafeti.
Yani böyle sahnede
Valla ben size söyleyeyim mi? Çıplaklık, sakillik olmadığı sürece çok güzel, estetik. Mesela nasıl ki yabancı e, mankenler var. E, bazen çok e, açık e, olabiliyorlar ama sanat olarak bakıyorsunuz. Eğer Gülşen'den bahsediyorsanız ben ona hayranım. Benim için popstar şu anda Türkiye'de Gülşen. Çünkü ben çıplaklık seyretmiyorum. Ben bir sanat izliyorum. Çünkü o kadar güzel bir vücudu var. O kadar atletik ki yani e, son derece modern, son derece çağdaş ve ben hem şarkılarını seviyorum, hem düzenlemelerini seviyorum, hem de e, e, kendisini bu başarısı için yürekten, kendisini yürekten tebrik ediyorum.
çok eleştirildi efendim o bir geçen bir kıyafetlerine ne?
Ya kim kimi eleştirmiyor? Herkes beni de eleştiriyorlar. Gülmemle dalga geçtiler.
Yok efendim.
Ağlamamla dalga geçtiler. Kime yaranabilirsiniz? Kimseye. O arkandan konuşmuyor. Kim ne derse desin hiç hiç umurumda bile değil.
Yani e, kıyafetiyle
Gider ayak bunu öğrendim en sonunda.
bir de en son bir e, görüntü oldu. Bir ar- yakın arkadaşına böyle bir şaka yaptı sahnede.
Valla ben bilmiyorum, olabilir, yapabilir. Ee, belki çok yakın dostları, kardeşten de öte. Yani olabilir, her şey şovun içerisinde.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben asla, eğer kötü görmek istiyorsanız kötü görürsünüz.
Evet.
Eğer art niyetiniz varsa ve kıskançsanız her türlü olumsuzluğu cımbızla çekersiniz. Ama Tertemiz bakıyorsanız, insanların yaşantısına, başarısına alkış tutuyorsanız o zaman kendinize özgüveniniz var demektir.
Yani bu devirde şunu da soralım efendim, yani siz duayen olduğunuz için bir de hiç görülmediğiniz için soruyoruz size. Yani e, sanat da şarkılarda biraz politik de e, yönlere de çekildi. Mesela Tarkan bir albüm yaptı. Vay efendim işte bu biraz politika kokuyor dediler. Geçecek diye bir albüm yaptı ya. Yani e, siz dinlediniz mi bilmiyoruz. İşte her şeyin içine biraz böyle politika girdi gibi ya da böyle çok aşırı uçlarda eleştiriler girdi. Sezen Hanım bir şarkı yaptı. Adem'le Havva'dan.
Ya ben bunları kabul etmiyorum. Katiyen gülüyorum ve bana çok komik geliyor. Bunlar çok komik geliyor bana. Çünkü konuşacak hiçbir şeyleri kalmıyor. Gündem nasıl değişsin? Bunlarla değişiyor işte gündem.
Evet.
Ama e, ben bütün arkadaşlarımın emeklerine sonsuz saygım var ve hepsini çok seviyorum.
Tarkan'ın şarkısını nasıl buldunuz? Geçeceği dinlemediniz mi?
Dinlemedim ki. Hemen dinleyeyim. Dinlemedim.
Ee, Sezen Aksu'nun tartışmasını biliyor musunuz? Bir şarkı sözü üzerinden bayağı bir tartışma oldu. İşte Adem Havva.
Adem Havva. Orada saf bir sevgi anlatıldığına inanıyorum ben.
Evet.
Ee, yani ne bilir diyor ya, değil mi? Öyleydi sözleri.
Evet. Biz de tam bilmiyoruz ama şimdi.
Evet. Orada tamamıyla saflık ve temizlik e, di, e, dile getirildi. Çünkü ben Instagram Zerrin Özer Official'da da yazdım. E, ne demek istedin ve ne şekilde anlaşıldı diye. Yani o yüzden hiç kimseye yaranamazsınız. Hayatta hiç kimseye yaranamazsınız. Sadece, sadece
Sor.
e, sağlam basacaksınız hayatta. Ayaklarınızı yere. Akıllı olacaksınız. Kimseyi kendinize güldürmeyeceksiniz. Çünkü kendinizi çok iyi tanıyacaksınız. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kimsiniz? Bunları çok iyi idrak etmek lazım. O yüzden ben herkesi seviyorum. Buradan sizin aracılığınızla sevgimi herkese iletiyorum.
Evet.
Bütün arkadaşlarıma, bütün e, marjinal e, şeyler yapan, e, hareketler yapan, şarkılar yapan arkadaşlarıma hepsini öpüyorum, öpüyorum, kucaklıyorum. Böyle mıncıklıyorum.
Teşekkür ederim. Fazla yormayalım sizi.
Tamam.
Ee, fazla yormayalım.
<laughs>
Daha çok soru var ama ne yapalım?
Evet, sizi yormayalım.
Tamam, olur inşallah bir gün.
Bir fotoğraf alalım. Az önceki fotoğraflar sigara vardı.
Tamam, tamam, tamam.
Onu vermeyelim.
Yok. Takayım mı bunu?
Yok, yok gerek yok.
Ama bu burada dursun çünkü ben dikkat ediyorum buna.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.